Arkadaşlar bugün hesabıma geri döndüm. Örümcek evim yok. Neyse, müzik çalıyor. Aa, onu çalıyor. Evet, çaldık. Başka bir odaya geçsem iyi olur. Evet, tamam. Sanırım bu sakin oda olur. Şimdi birkaç görev yapacağım. Tamam. Ne? Nam. Nam. Heh, tamam. Şimdi pizza teslimatında 3 tane nam nam dağıtacağız. Anlamışsınızdır. Yani 3 tane pizza dağıtacağız. Nam nam. Yani nam nam. <laughs> Abi birincisi ne kadar uzatmış. Al al ya. Al. Soğumasın. Soğumasın yoksa bir yıldız bile vermez bize. Aslında kolay bir görev. Pizza teslimatında sadece 3 pizza dağıtıyoruz zaten. Ve sonuncu pizzamız görevimiz oluyor. Oy. Nasıl oraya çıktın? Çıkmadım. Neyse. Uy, güzelmiş. Ben sonra deneyeyim bunu. Hadi yüz olmadan yapalım mı? Yes! Direkt bitirdim. Ve bam. Bam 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 bam. Ekstra para. Disco.
Ha tamam. Arkadaşlar çok güzel şuradan merak ettim. Çok güzel bu arada. Şimdi şöyle. Allah'ım yarabbim. Bak yine var. Ben niye durduk yere gülüyorum? Ne oluyor arkadaşlar? Kapıyı filan çarpı o. Bilmem ne. Bırak hep. Ya. Tam oyunun şeyine bakıyorken. Abi bak şu hangi tavuk kazanır gelmesin. Ne olur şu gelmesin. Burası. Ya bu yaya gelin. Hayır ya. Oh. Oh be. Güzel bir şey geldi. Ben bunu çok seviyorum. Peynir peynir tırman peynir. Ah. Peynir peynir tırman peynir. Peynir. Anne. Allah'ım ya Rabbim. Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim beni kurtar. Ah. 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 Hayır, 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 hayır. Bana da bir tane yemek. Dın. <laughs> Hadi, hadi ya. Hadi tırmanmam lazım. Tırmanmam lazım. En üstte tırmanmam lazım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır ya. Eğlendim ya. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum.
Gidiyorum ya. Çık. İlk defa bu kadar başarısız oldum. İlk defa bu kadar başarısız oldum. Bu arada oyunda bir hata var. Hani bunları oynadıkça sandık alıyorsunuz ya. İşte onda hiç gelin yani görünmeyen kadar bir şey alırsanız bedavaya tekrar sandık açıyorsunuz. Oyunun böyle bir hatası var. Aa, aynı mini ben. Meryem'e bilmem ne. Anlamadım ki ismini. Yay, bu çok güzel. Yam yam pizza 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 pizza. Pizza ma. Bana ne? <laughs> Bana ne? Bana ne? Domatesle yüzeceğim. Hadi bununla. Hadi. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Abi oraya atlayabilir miyim? Atladım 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 atladım. Hayır. Dengede kalacağım. Denge. Yes! Yes! Seviye tamamlandı. Ve bu sonra lazer gelse var ya çok güzel olur. Filiz meteorları. Meteorlardan kaçın. Yo, ben istediğim yerde dururum. Durarım istediğim yerde. İstediğim yerde buralarda duracağım. Ben burada duracağım. Buraya meteor gelmez belki. Niye? O sırada hiçbir can harcamayan ben. Yes! Yes! Bu nasıl şans? Bu nasıl şans? Bu nasıl şans? Bu nasıl şans? Hayatımda gördüğüm en iyi şanslardan biri. Oyunda böyle şans mı olur? Direkt lafımın üstüne geldi bu arada. İnşallah sonra da bu gelir dedim. Lafımın üstüne geldi resmen. Eyvah.
Oh. Anne. Ama tam lafımın üstüne geldi. Böyle bir şanslılık yok. Vallahi böyle bir şey. Şanslılık adına. Ve altıncı yok. Sandığımızdan ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Uuu, altın çıktı örümcek ev için. Örümcek evi için gereklidir. Bakayım. Evet. Bu da gerekli. Doma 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 doma. Du, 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 du. Hamster. Ya ben rakunu istiyorum. Ya rakun. Bana ne ya? Al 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 al. Şifrem anam. Niye? Hayır. Şifrem anam olmasın. <laughs> Çıkalım biz. Neyse arkadaşlar, bugün iyi yaptık. Görüşürüz ve bay bay.